Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Valorant'tayız tekrardan. Aha. Şurada bir adam gördük. Ve adama kafayı vurunca adam direkt topukladı arkadaşlar. Aa, kafayı yedi kaçtı adam. Şimdi bizimkiler o tarafta. Şuradan şöyle.
Ben kaçar.
Oy, kafayı yedik. Kafayı yedik, mükemmel. Tamam, ona zaten biz vurduyduk. Adamı vurunca öldü direkt. Takımın sesini kapatıyorum arkadaşlar. Artık o şeyden sonra, önceki maçtan sonra bir daha takım sesi açmamaya karar verdim. Şimdi bizimkiler ne almış? Direkt bak, yarım çekip almış. Ben de mi öyle yapsam acaba? Şuradan bir aim'i koyduk. Tamam. Girdi mi bizimkiler?
Bir düşman kaldı.
Oy arkadaşlar. Ne yaptık oraya? Spike yine Spike. Aa tamam, aldık. O şansı orada acayip iyi <laughs> vurduk var ya. Şaka yaptım. Şansı tabii, saf yetenek de o.
Biraz alın teri dökün.
Saf yetenekti.
Ne görecekler?
Ortada düşman var.
Şuradan bir bakalım şöyle.
Kaybol.
Tamam, onu da aldık. Aa, adamlar biz Aa, benim hatam. Ben orada çok kötü oynadım. Benim hatam tamamen.
Dolduruyorum.
Tamam, şuraları kontrol ettik. Pasta dilimi tekniği.
Görecekler.
Alın size.
Oy, hiçbir şey göremedik. Can kalmadı. Can kalmadı, can kalmadı. Şöyle bakalım bir yavaş yavaş. Oğlum giremiyoruz sayda. Nasıl yapacağız?
Çekilin yoldan.
Tamam, biz de orayı açtık. Şimdi şuradan Sage'in gelme ihtimali var.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de kalan son oyun.
Ah be, ah be.
Dikkat.
Ops.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Geri bas.
Spike ortada düştü.
Onu vuruyoruz, o geliyor. Adamları dön diyoruz arkadaşlar, dönmüyor. Bak yine bak beni deli etmeye başladılar. Birlikte oynayın şunu ya. Yani bu kadar beklersek giremeyiz bak. Bu haritada oynadığımda hep başıma bu geliyor. Adamlar çok bekliyorlar. Gir, direkt kör atıp girmeleri lazım. Al işte bak. Adam eğildi orada. C T R L'e bir bastı gitti benim eğim.
Kestirmeden az kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi vurun şu adamı ya.
A'da düştü.
Ya deli olacağım. Ben ölene kadar hiçbiri vurmuyor. Ben öldükten sonra vurmaya başlıyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Heh, aferin. Koşa koşa gidin.
Gözlerini kapatalım.
Ah, kızdım ama.
Al işte ya. Al işte ya. Ha.
Ne görecek?
Aferin size. Şuradan bak.
Alın size.
Abi arkadan geliyor, arkadan ya. Bir bakın ya.
Gözlerini kapatalım.
Shift shift ya.
Dolduruyorum.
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 Kimse arka bakmasın, tamam mı? Al şu spike'ı.
Spike düştü.
Şimdi adamın birisi arkadan gelecek. Dur bak.
Ben kaçar. Spike bende.
Dur ölme bak, ölme bak, sakın ölme bak.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son.
Ya sıksana sıksana üstünde ya. Tarasana üstü. Şimdi bak şuradan şuradan gelecek bak.
Göz kırptın.
Hop ikisini de aldık. Tamam. Aa, heh, bak şöyle düzgünce girin şuraya ya.
Spike yerinde.
Heh. Tamam şurada şimdi göstermeyeceğiz, tamam mı? O zaten oraya bakıyor. Tamam. Biz şöyle bakacağız. Da şu tarafı, şu tarafa bakalım. Nerede adam? Aa, kapıya sıktılar.
Bir düşman kaldı.
Tamam, diğeri de şu taraftan gelir muhtemelen. Kaç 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 kaç, bomba patlıyor, kaç. Ya şöyle oynayacağız işte yani, şöyle girecekler, direkt alacaklar orayı. Bunlar çok bekliyorlar. Ama sizin önden gitmeniz lazım ki.
Direnme.
Ben kaçar.
Burada net adam var bu arada. Soldan moldan hep sesler geldi. Aha. Tamam, iyi güzel aldın oraya, helal.
Ayakta kalan son.
Ya gir artık, gir Sky, gir Sky.
Bir
A A A A. Tabii tek A bakarsam normal. A F K adam yüzünden oyun veriyorsun. Ee.
Vefat.
Ayakta kalan son oyun.
Olsun, biri gitti en azından. En azından birini aldık. A bir.
Dikkat.
Adam boyuna buraya sıkıyor ya. Bak şuradan kesin bakan olur.
Bay bay.
Spike yerleştirildi.
Tamam, adam şu an tuttuğunu zannediyor beni orada. Hop sen de gittin, tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bakalım.
Of, ultiyle oynayayım dedim, yok ya. Ace geliyordu arkadaşlar. O çıkmasa da Ace geliyordu. Tamam, B girdi adamlar.
Ben kaçar. Dikkat. Biri düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani A F K yüzünden zaten maç gidip duruyor. Şuna bak, adam giriyor şu maçta A F K kalıyor.
Azıcık saldırıyoruz.
Helal.
Şurada adam var ya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne ya? Nasıl ya? Nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ay ağlayacağım.
Spike yerleştirildi.
Kör adam neyse. Merminin önüne atlıyor. Kör adam orada tarıyor. Adam merminin önüne geçip öyle sıkmaya çalışıyor adama.
Son sayı. Av başladı.
Hadi bakalım.
Güle güle. Oyun gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Saldıranlar kazandı.
Yine gümüşler neden maç oynanmazı gördük sizlerle. Canlı canlı şeyini gördük.